Sokrates'in günümüze kalmış herhangi bir eseri bulunmamasına karşın öğrencisi Platon ve Ksenophon onun bir filozof olarak yöntemleri ve öğretilerini dile getirmişlerdir. Aristophanes ise onun toplumsal geleneklerle bağdaşmayan inanç ve davranışlarını işlemiştir. Onunla tanışmadan önce bir şair olan Platon, Sokrates ile tanıştıktan sonra onun yöntem ve metotlarını anlamlandırmak için girdiği tartışmalara kayda almıştır. Bu konuyu işleyen Sokrates'in Savunması isimli eser, temelde gereksiz bir suçlama ile karşı karşıya kalmış olan Sokrates'in yöntem ve metotlarını ele alarak ileri kuşaklara rehberlik etmiştir. Eski Atina'da davalara sayıları davanın önemine göre gruplardan seçilmiş olan yargıçlar bakardı. Sokrates'in davasına ise beş yüz civarında nitelikli yargıç baktı. Suçlu genellikle hitabet yetenekleriyle yargıçları etkileyerek beraat eder, bu yüzden hukuktan iyi anlayan kişilere para karşılığı davalıları savunmalarını yazardı. Sokrates hitabet tekniği yerine en iyi bildiği diyalektik sorgulama yöntemi kullandı. Kendini savunmayı ya da yargıçlardan af dilemeyi reddederek fikirlerinin doğru, doğruluğunu savundu. Bu yüzden ölüm cezasının değiştirilmemesini istedi. İdamı Atina'da kutsal bir gün olduğu için ertelendi.